Sanatçı Fatih Ürek kalp krizi geçirip entübe edilmiş ve uyutulmuştu. Doktorlarının söylediği kritik yetmiş iki saat doldu. Ünlü sanatçı hala uyandırılmadı. Endişe artarken beklenen açıklama menajerinden geldi. İşte Fatih Ürek'in son durumu.
Afra tafra hep havalarda, bu tavırlar çok alaturka.
Kalp krizi geçiren Fatih Ürek için kritik yetmiş iki saat doldu ama hala uyandırılmaması endişeye neden olurken menajeri tüm sevenlerinden dua istedi. Çarşamba günü gelmişti o korkutan haber, yardımcısı yanındaydı. Kendinden geçen Fatih Ürek'in kalbi tam yirmi dakika durdu.
Kalp durma olayı gerçekleşmiş ve orada zamanında bir müdahale yapılmış.
Sağlık ekiplerinin zamanında müdahalesiyle hayata döndürülen sanatçı için ilk yetmiş iki saat kritikti.
Kalple ilgili şu anda herhangi bir problemi kalmadı. Kendisini şu anda uyutuyoruz.
Beyinde tahribattan şüphe eden doktoru o kritik sürenin sonunda uyandırılacağını ifade etmişti ama yetmiş iki saat dolmasına rağmen ünlü sanatçı henüz uyandırılmadı.
Gel yavaş gel.
Sevenleri, yakın dostları, herkesin gözü kulağı hastanedeyken sürece dair açıklama menajer Mert Siliv'den geldi. Fatih Ürek'in durumunun stabil olmakla birlikte ciddiyetini koruduğunu ifade etti.
Bu tavırlar çok alaturka.
Zayıflama iğnesi vurulduğu, maddi durumuna ilişkin haberlerin asılsız olduğunu belirten Siliv, Fatih Ürek için tüm sevenlerinden dua istedi.
Bu dünyanın çivisini çıkarıp da atmayanı.